Kayıtta mıydı bu ya?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Manifest'in yeni çıkan amatör videosunu beraber izliyoruz. Başlayalım.
Hadi başlayalım. Vaa! Sesi de fullleyelim.
Oha.
Oh.
Manifest. Sanıyor ki herkes ona hayran.
Yine Lidya girmiş.
Evet. Başlangıç yine Lidya'da.
Aynada kendine hodri meydan. Ama bu sefer nakavt, hisler yalan. Yine yazmış kendine rol falan. Hiç acıman yok mu kendine? Sus ve dinle. Kafamın içinde böyle oynuyor sanki hislerimle. Hep aynı şov, hep aynı dans. Gördüm bu filmi son defa. Sana bu gidişle kimse kanmaz kopya sözlerinle. Zorlama buydu sonra baş. Sen önce boştan bana. Dur. Sıkılmadım reddetmekten. Seni çok üzdüysem devam edeceğim. Yine bozdum oyunu. Yokmuş rakiplerin, hiç yokmuş yanlışların. O aşk sandıkların gülmeden zor duruyor. Ama bu sefer knockout, hisler yalan. Yine yazmış kendine rol falan. Hiç acıman yok mu kendine?
Harika.
Sus ve dinle. Kafamın içinde böyle oynuyor sanki hislerimle. Hep aynı şov, hep aynı dans. Gördüm bu filmi son defa. Sana bu gidişle kimse kanmaz kopya sözlerinle. Zorlama buydu son rövanş. Sen anca boş laf bana. Taktik, maktik, işler slow. Başta inandım bir kere yandım çok. İstedim ben, istemedim değil. Kalbimin ortası tutu buz eridi. Kurdun tuzaklar, düştün inatla. Yenildim bana ama sen.
Bir şey ben çok beğendim bu arada. Bana arkadaşım dinledi ve şey demişti, ben beğenmedim. Günümüz müzik tarzında olmuş. Ben o müzik tarzını çok sevmiyorum falan ve ben de R&B tarzı müzik çok fazla sevmiyorum biliyorsun. Ama ben beğendim bu arada çünkü sabit ilerlemiyor. Gitgide profesyonelleşmişler aslında.
Bana ilk başta sabitmiş gibi geldi. Ta ki Hilal'in kısmına kadar. Hilal'in kısmı çok güzeldi.
Hilal'in kısmı çok güzel.
Hilal'in kısmından sonra Süheda söyledi. Süheda'nın kısmını da çok sevdim. Orada bir yükseldi sesi.
Evet.
Lidya'nın şeyine bayıldım bir de. Şapkasına bayıldım. <laughs>
Evet ya, bir şey diyeceğim. Artık o beyaz şapkayı %100 almak zorundayım.
Evet, %100 almak zorunda.
<laughs>
Mina'yı da beğendim çünkü rüyada çok sönük kalmıştı. Hani Bloom olmasına rağmen. Ama bu benim çok sevdiğim bir tarz değil ya böyle. Biraz fazla dövüştü var.
Aynen. Biz daha çok şey...
Rüyasında beni arıyormuş.
Devam ediyorum.
Kafamın içinde oynuyor sanki hislerimle. Hep aynı show, hep aynı dans. Gördüm bu filmi son defa. Sana bu gidişle kimse kanmaz kopya sözlerinle. Zorlama burada sonra baş. Sen önce başla ama.
O ayakkabılarla gaza basmıştı, görmüştüm ben.
Evet. Beklentim düşüktü. O yüzden şu an beklentimden yüksek çıktığı için ben çok beğendim.
Benim de beklentim yoktu.
Neden beklentimiz düşüktü ki? Çevremizden sadece şey duyduk. O kadar da güzel değildi ya.
Aynen, aynen.
Bir anda zong.
İnsanların dediği kadar kötü değilmiş. Gayet güzel.
Kötü değil. Aynen. Ama rüyadaki kadar hype'lanmadık.
Mesela ben buradan çıkınca büyük ihtimalle hiç bir daha dinlemeyeceğim. İnternette karşıma çıktıkça falan böyle.
Aynen. Bu müziğe çok maruz kalacağımız için zaten görüşürüz.
Aynen. Ama mesela rüyada tam tersi olmuştu.
Ve ben kombinlerine bayıldım.
Lidya'nın kafasındaki şey.
Lidya'nın kafasındaki şey çok dağlı.
Çok güzel.
Evet bu arada gerçekten çok güzel. <laughs> Mina'nın siyah kürkü de çok yakışıklı.
Mükemmel olmuş.
Anne. Ama şey beğenmedim. Hilal'in kırmızı donunu.
Hilal'in bacağında kırmızı şeyi biz çözemedik, evet.
O ne? Hiçbir mantığı yok. Hilal o saçma kombini bile çok güzel taşımış. Onun makyajı çok güzel olmuş Suedan'ın bu arada gerçekten.
Şöyle daha güzel olmuş, evet.
Bir de şeyi çok beğendim.
Ama
Esin siyah yırtık şortalon giymiş ve saçını ikili bağlamış. Kombinine bayıldım.
kaç puan?
Ben 10 üzerinden 7 veriyorum.
Ben 6 veriyorum. Neden 7 puan?
Bir puan Hilal'in donundan kırdım. Diğer puanı rüya kadar vibe alamadığım için. Diğer puanı da canım istiyor.
Canım istedi. <laughs>
<laughs> Sen neden 4 puan kırdın?
Ben bir tanesini aynı şekilde kırmızı bacak şeyinden kırdım. Ben bunu rüyada da söylemiştim. Ben bir ortam değişikliği istiyorum nedense kliplerde. Rüyada da hep aynı aynı aynıydı. Mesela o videoda da aynısını demiştim. Burada da böyle bak. Arabaya biniyorlar. Yine aynı mekandalar.
Soyunma odasında.
Soyunma odasındalar. Böyle bir gözüm farklı bir şey arıyor benim ya.
Evet ama onlar tema tema ilerliyor. O yüzden Tolga Akış öyle seviyor.
Ben böyle seviyorum.
<laughs>
<laughs> 2 puanı da şarkı benlik değil. <laughs> Manifest gerçekten bu yani.
Bu tarz. Biz tabii ki hiçbir şey bilmiyoruz. Bunlar tamamen kendi fikirlerimiz ve düşüncelerimiz. Dışarıdan üçüncü göz olarak yorum yapıyoruz.
Arkadaşlar biz bu arada Fatih Can Aytan arkadaşımızla video çektik. O da paylaşacak. Onu da izleyin mutlaka.
Evet. O da geldiği zaman zaten size haber eder ya da biz de bir şekilde bir yerlerde paylaşırız. Bize zaten nereden ulaşacağınızı biliyorsunuz arkadaşlar. Açıklamalara bırakıyoruz. Herhangi bir şey yapmamızı istediğiniz bir fikriniz varsa yorumlarda mutlaka belirtin. Videomuzu beğendiyseniz, enerjimizi sevdiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın ve zile basmayı unutmayın dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşürüz.